Türk Eğitim-Sen Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası ve Aktif Eğitimciler Sendikası, Samsun şubelerinin yönetim kurulu üyeleri, ilçe milli eğitim müdürlerinin, okul müdürlerinin değerlendirme aşaması tamamlanmadan atandığı gerekçesiyle öğretmen evi önünde eylem düzenleyerek atamalara tepki gösterdi.
Değerlendirme süreci on yedi Haziran iki bin on dört tarihinde yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları Yöneticileri Görevlendirilme Kılavuzu'nda belirtilen değerlendirme takvimine göre devam etmekteyken, yöneticilerin değerlendirilmesinde toplam altmış puanlık kısmı ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerince, kırk puanlık kısmı ise okul içi paydaşların vereceği bilinmektedir.
Sendikalar adına ortak bir açıklama yapan Eğitim İş Samsun Şube Başkanı Rüstem Kara şunları söyledi.
Bu değerlendirme sürecine katılacak olan okul içi paydaşların ilçe Milli Eğitim Müdürü ve şube müdürlerinin MEBBİS modülü üzerindeki değerlendirmeye alınacak okul ve kurum müdürlerini belirleme ekranı isimleri girilebileceği son gündür. Günü yeni